Ciddiye geldi. Okuduğu dua, Cenab-ı Allah ona bir sır öğretmişti, bir dua öğretmişti. Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla o okuduğu duanın bereketiyle diyor, o yolu buldu. Adem Rabbinden bazı kelimeler öğrendi, ona göre tövbe etti. Bakara suresi otuz yedinci ayet-i kerime. Bunun üzerine de Allah-u Teala ona bir sır öğretti. O sırrın bereketiyle yoluna devam etti. Hazreti Ali Efendimiz'den gelen rivayete göre Adem Aleyhisselam'a telkin olunan dua şuydu. Hazreti Ali Efendimiz diyor ki ben o duayı biliyorum. Size de söyleyeyim. La ilahe illa ente subhaneke rabbi amiltu su'en ve zellemtu nefsi ve ente erhamur rahimin. İlah yoktur ancak sen varsın. Senden başka ilah yoktur ya Rabbi, ancak sen varsın. Sübhansın, bütün noksan sıfatlardan münezzehsin. Noksan sıfatlardan münezzeh yeryüzünde hiçbir şey yok. Rabbim hata işledim, nefsime zulmettim. Sen merhametlilerin en merhametlisin. Adem Aleyhisselam ilk günden son gününe kadar hep nefsine verdi suçu. Biz hata ettik, bizi bağışla dedi. Resulullah Efendimiz Adem Aleyhisselam'ın anlattığı şu dua için şunu söyledi. Hadistir şimdi, dikkat et. Her kim bu kelimeleri okursa Yüce Allah onun günahlarını bağışlar. İsterse onun günahları denizin dalgaları ve çölün kumları kadar olsun. Yeter ki tövbe etsin, bir daha yapmasın. Ama insanoğlu yarın ahirette zaten onu soracaklar. Diyecekler ki gel bakalım buraya. Müritsin, talebesin, hacısın, hocasın, şeyhsin, alimsin, ulemasın, her ne haltsan. Ya sen nasıl bir tat aldın, lezzet aldın da yalan söyledin? İnsanları kandırdın. Dedikodu ettin. Ben sana bunları yapma. Yapmazsan seni cennetime koyacağım dedim. Bunları yapmazsan sana sırlarımı açacağım dedim. Hakikat alemlerini göstereceğim dedim. Bütün bunlardan daha tatlı mı geldi sana? Niye yaptın sen bunu? Ne diyecek acaba insan? Enaniyet, benlik. Hayır, benim dediğim gibi olsun. Bana inansınlar. Onun için yaptım. Öyle mi? Al o zaman sen seni götür şimdi cehennemin dibine koy demeyecek mi Cenab-ı Allah? Değer mi yani? Subhanallah. Hasan Basri radıyallahu anh anlattı. Adem Aleyhisselam'a telkin edilen kelime Kur'an-ı Kerim'de beyan buyurulan ayettir. Rabbimiz biz nefsimize zulmettik. Bizi bağışlamazsan, bize merhamet etmezsen gerçekten hüsranda oluruz diyordu. Adem Aleyhisselam bu duayı yaptığı zaman Hak Teala onun duasını kabul buyurdu. Ve ona cennetten yakut bir ev gönderdi. İyi dinle bakalım şimdi. Bu ev Kabe-i Mükerreme'nin bugünkü büyüklüğündeydi. Yani o zaman Adem Aleyhisselam'a göre küçüktü. Ha ben masanın etrafında dönmüşüm. Ha Adem Aleyhisselam Kabe'nin etrafında dönmüş. İyi dikkat et bakayım.
Bize göre Kabe büyük de o zaman Adem Aleyhisselam'a göre küçüktü. Etrafında dönerken, mübarek ederken. Ve gönderilen neydi? Yakut bir ev gönderdi. Bu ev Kabe-i Mükerreme'nin büyüklüğündeydi. O Kabe'nin yerine koydular. Engin Hoca bana dün bir soru sormuştu. Şimdi cevabını da alacak bak. Ben verdim ama gene bir daha vereceğim buradan delille. Onun iki kapısı vardı. Biri doğuya, biri batıya, mağribe, maşribe açılıyordu. Bunun adına Beytül Mamur derlerdi. Onun için Beytül Mamur yedi kat yerin dibinden semaya kadar. Semada da aynı Kabe vardır. Melekler de orada tavaf ederler. Ve Peygamber Efendimiz hadis-i şerifte buyurdu ki Kabe'yi her an yetmiş bin varlık tavaf eder. Ya Resulullah bazen elli kişi olmuyor, yüz kişi olmuyor. O günkü şartla sordular yani. Efendimiz dedi ki insanlarla, cinlerle, meleklerle Rabbim onu tamam eder. Bu sağdaki yerdeki Kabe içindir. Yerin altındakinde de vardır. Göğün üzerindekinde de vardır. Arş-ı Ala'da, Beytül Mamur'da. Daha sonra, bak şimdi bu Beytül Mamur neydi? Yakuttandı. Cennetten gelmişti. Değil mi? Allahu Teala Adem'e vahyetti. Sen bu beytimi tavaf eyle, senin duanı kabul edeyim. Tavaf o gün başladı. Haccın makbul olsun. Say da yap. E, say biz Hacer validemizden biliyorduk. Evet. Hacer validemizden bize anlatılan bölümü. Adem Aleyhisselam bölümünü anlatmadı Cenab-ı Allah. Bilmiyoruz onu. Ama aynı yerde aynı ibadet var da say Safa <laughs> tepesiyle Merve tepesi arası arasında yürümek. Haccın makbul, sayın meşgul olsun. Kendisine delil olması için de, önder olması için, haccı öğretmesi için de Cebrail Aleyhisselam'ı gönderdi. Haccın usulünü öğretti Cebrail Aleyhisselam ona. Adem Aleyhisselam. Adem Aleyhisselam haccın edeplerini yerine getirerek tamamladı. Beyti ziyaret etti. Ondan sonra Arafat'a çıktı. Tövbelerin kabul olduğu yer demektir Arafat. Hazreti Havva dahi Cidde'den Adem Aleyhisselam'ı aramaya başlamıştı. Nice yıllar sonra arasında bu kadar hasret çektikten sonra Arafat'ta buluştular. O yolda buluştukları ve tanıştıkları için adına da oraya Arafat dendi. Ondan sonra Mine'ye geldiler. E Mine, İbrahim Aleyhisselam'ın Mescid-i Nemire'nin olduğu yer. Şeytanı taşladığımız yer. Şeytanı taşladığımız yer. Burada melekler Adem Aleyhisselam'a şöyle sordu. Alemlerin Rabbinden ne istersin? O da mağfiret talep ederim dedi. Affolmak isterim. Başka hiçbir şey istemem. Bundandır ki o yerin adına Mina, günahların affolduğu, mağfiret edildiği yer denildi. Adem ile Havva birleşmek istedikleri zaman, karı koca olmak istedikleri zaman onlar o pak nuru Muhammed Aleyhisselam'ın alnında taşıdığı, parmağında gördüğü, tekrar yerine konup da taşındığı o nuru temiz nesilden temiz nesile geçmesi için bizim gibi Hanımla yattıktan sonra, cima ettikten sonra gusül almamız olmakla beraber onlar daha önceden de gusül alırlardı. Temizlenirdi, paklanır, gusül alırlardı Allah'ın öğrettiği şekilde. Biz Allah için birleşiyoruz, bu pak nuru devam <laughs> ettirmek için birbirimizle beraber oluyoruz derlerdi. Yoksa eşekler gibi anırarak sen benim hoşuma gittin, ben seni becereceğim, indirdi onları demezlerdi birbirlerine diyor. E öyle ama. Şimdikiler öyle mi? Efendim ben evlendim, karı benim lafımı dinlemiyor. E sen karının diline bakmadın, donuna baktın. Güzel dedin, hiç bilip bilmiyor demedin. Dinsiz, imansız, ateist, komünist demedin, aldın veya öğretmedin. Şimdi feryat ediyor. Daha sonra bu semaya kaldırıldı. Semaya kaldırılırken Allah-u Teala'nın muradı üzerine Hacer-ül Esved taşı demiş olduğumuz o yakut Beytül Mamur'un bir parçası yerde bırakıldı. O hard disk olarak bırakıldı. Hard disk ne biliyorsunuz mu siz? Ne yapıyor? Bütün her şeyi içine kaydediyor değil mi? Ha, onun içinde İbrahim Aleyhisselam zamanında alıp şimdiki yere kondu ve Peygamber Efendimiz dedi ki herkes Hacer-ül Esved'i ziyaret etsin. Hacer-ül Esved Kabe'ye gelenleri, kendini ziyaret edenlerin resmini çeker.